Çok çeşitli medeniyetlere de ev sahipliği yapmış. Kültürel çeşitliliği yüksek, mutfağı çok iyi, müziği çok sofistike, çok gelişmiş bir müzik malum Türk sanat müziği formuyla bu topraklarda sadece iki yerde türkü söylenir. Biri Elazığ, biri de Urfa, bir de Kerkük vardır. Zaten bu kadardır da. Ve böyle bir yerde AK Parti hükümetinin dev kültür yatırımlarıyla da potansiyel gelişiyor. İşte başta Arkeopark ve Mozaik Müzesi gibi milyonlarca liralık yatırımlar hızla devam ediyor ve biz bambaşka bir
Bir dakika. Burada 5-6 saat.
Sayın Vekilim.
Projeler söyleyeceğim. Ama gelsin.
Şöyle alsak.
Mehmet abi.
Tamam.